Evet kıymetli dostlar, Bir Çözüm Noktası programında daha sizlerle birlikteyiz. Musa Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Dünyada tek güzel bir çocuk vardır derler ve her anne baba da o çocuğa sahiptir derler. Çocuk güzel bir şey. Her anne baba için yavrusu dünyada onun en kıymetli hazinesi. Hatta derler ki bir kargaya dünyada bulduğun en güzel şeyi getir demişler. O da gitmiş yavrusunu getirmiş. Yine derler ki kirpi yavrusunu severken pamuğum diye severmiş. Şunun tenine bak, ipeksi bir teni var diye severmiş. Aynı şekilde kara sinek duvarda gezen yavrusuna bakar ve içini geçirerek dermiş ki şunun kurban olayım senin kara kara bacaklarına, beyaz beyaz duvarlarda geziyor şeklinde. Evet, bizim kendi evlatlarımız, kendi çocuklarımız da bizim için en değerli varlıklarımız. Bir anne, baba çocuğu daha doğmadan sevmeye başlar. Onun için hazırlıklar yapılır. Onun için beşikler kurulur. Onun için örgüler örülür. Çocuk dünyaya gelir, ona tören düzenlenir, ezan okunur, kâmet getirilir, güzel bir isim verilir. Ardından onun kırkı için törenler yapılır. Ardından her yaş dönemi bir ayrı heyecandır. Okula başlaması ayrı bir heyecan, okuldan gelmesi ayrı bir heyecan, okulu bitirmesi ayrı bir heyecan ve bu şekliyle bir ömür boyu devam eder gider. Bir anne için derler ki, bir anne evladını 9 ay karnında taşır, 2-3 yıl kucağında, bir ömür boyu da kalbinde taşır derler. Hatta çocuk doğduktan sonra annenin kalbinin birisinin dışarıda yaşaması anlamına gelir şeklinde de bir başka güzel söz var. Evet, günümüzde anne babalar için çocuk eğitmek, çocuk yetiştirmek çok kolay bir hadise değil, kolay değil. Ama daha zor olan bir şey var. Günümüzün anne babaları elinde çocuk olmak. Bu da apayrı bir çocuklar adına zorluk. Eskiden biraz daha dar bir çerçeve vardı, çevre vardı. Çocuklar belli kültürel kalıplar içerisinde yetişiyorlardı. Ama günümüzde baktığımız zaman çocukların hayatını etki eden, hayatını şekillendirecek o kadar çok faktör var ki internet, televizyon, çevre, ortam, bir sürü faktör sayabiliriz. Bizler de sizler için çocuk eğitiminde katkıda bulunabilmek adına, çocuklarınıza bir şeyler faydalı olabilecek şeyler verebilme adına A'dan Z'ye çocuk eğitimine ile ilgili tavsiyelerde bulunuyoruz. Son programımızda sanırım L harfine kalmıştık. Bugün Musa'nın M'sine geldik. Musa Hocam, bu konuda bizlere neler tavsiye etmek istersiniz? Neler söylemek istersiniz? M harfinden başlayalım isterseniz. Buyurun, şimdi sözü size bırakıyorum.
Evet İsmail Hocam, çok böyle harika bir giriş yaptınız. Şiir gibi oldu. <laughs> Şimdi bunun üstüne ben nasıl devam edeceğim diye düşünüyorum. Kıymetli dostlar, çocuk eğitiminde A'dan Z'ye tavsiyeler diye bir seri halinde başladık. Böyle A'dan Z'ye de alfabetik olarak yaptık ki akılda kalsın, kalıcı olsun diye. Tabii alfabetik olarak söylüyoruz ama açıklamasında. Kıymetli dostlar, çocuk anne karnında iken, anne karnında işte yeni gelişmeye başladığında orada bütün ihtiyaçlarını gideriyor. Hiçbir şeye ilave olarak hiçbir başka bir şeye ihtiyaç duymuyor. Hatta ihtiyaçlarını karşılamak için herhangi bir şey yapmasına da gerek yok. Orada göbek bağıyla, o kordonla bütün ihtiyacı olan mineralleri, gelişimine katkı sağlayacak olan bütün gıdaları onunla birlikte almış oluyor. Fakat yeni dünyaya geldiğinde orası onun için yeni bir ortam, farklı bir ortam. Doğduğu andan itibaren artık vücudun çalışma sistemi de farklılaşmaya başlıyor. Nefes almayan çocuk mesela hemen nefes almaya başlıyor. Hani mucizevi bir şey, bu ayrı bir taraf. Fakat yeni dünyaya geldiğinde farklı bir şey görüyor. Daha önceki bulunduğu ortamdan farklı ve o andan itibaren merak duygusu gelişmeye başlıyor çocukta. Ve dünyayı keşfetmeye başlıyor. Bu keşif onun için çok önemli. Dünyaya yeni geldiği ortama uyum sağlayabilmesi için ve bu ortamda kendini güvende hissedebilmesi için, o güven kelimesini tırnak içinde söylüyorum. Güvende hissedebilmesi için ortamı güvenli bir şekilde keşfedebilmesi ve güvenli bir şekilde algılayabilmesi çok önemli. Nasıl yapıyor bu keşfi? İlk keşif ağza alma, dudakla içe alma yoluyla olmuş oluyor. Ve ilk keşfini belki anne memesiyle birlikte yapmış oluyor. Fakat o keşif yine ilk zamanlarda dudakla birlikte, ağızla birlikte, ağız yoluyla birlikte devam ediyor. Hani bulduğu her şeyi ağzına götürme vardır ya, onu yemek için götürmüyor aslında ağzına, keşfediyor, tanımaya çalışıyor. Daha sonraki yıllarda yavaş yavaş artık bedenini keşfetmeye başlıyor. Neler yapabileceğini keşfetmeye başlıyor. Biz çocuklar için şöyle söylüyoruz. Öğrenme şampiyonudur çocuklar. Öğrenme şampiyonu. Her şeyi gözlemleyerek, her şeyi merak ederek keşfetmeye ve öğrenmeye başlıyorlar. Ve bu keşif duygusu sayesinde evet, zekaları da bu sayede gelişiyor. Şimdi pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde çocuklarla alakalı yapılan bir araştırma var ve deniyor ki pandemi döneminde çocukların zeka seviyeleri düştü.
İlginç bir bilgi. Pandemi döneminde çocukların zeka seviyeleri niye düşer? Şu yüzden düşüyor. Çünkü çocuklar pandemiden öncesine göre daha az uyarana tabi tutuluyorlar. Daha az uyaran var etraflarında. Yani çevrelerinde, etraflarında daha az keşfedecek şeyleri var. Bu ne demek? Çocukların etraflarında keşfedecekleri ne kadar çok uyaran varsa, ne kadar çok farklı şey keşfederseler, öğrenirseler, zihinsel faaliyette bulunursalar bu zihin yapılarının da gelişmesine, yani aslında zekalarının da gelişmesine katkıda bulunur. O yüzden çocukların mümkün olduğu kadar farklı alanlarda keşifler yapmasına fırsat tanımamız lazım. Ne gibi? Evde işte farklı uyaranlara tabi olmaları lazım. İşte kitaptan tutun oynadığı oyuncakların farklılıklarına varana kadar. Tabii ekran da var bu işin içinde. Ekranı komple çocuğun dünyasından alın da demiyoruz. Oradan da alacakları faydalı uyaranlar var. Fakat sadece ekrana tabi tutulması, ekrana maruz kalması diğer alanlardaki keşiflerini yine kısıtlamış olacak. Ev ortamı tamam, eyvallah. Ev ortamının dışında da çocuklar bu merak duygusunu gidermeli, bu keşif duygusunu tatmin etmeli. Ne gibi? Mümkün olduğu kadar diyoruz ki farklı ortamlara götürün. Farklı uyaranlarla karşı karşıya gelmelerini sağlayın. İşte hayvanat bahçesine götürün, parklara götürün, müzelere götürün, tarihi yerlere götürün, deniz kenarlarına götürün, ormanlara götürün, bitkileri keşfetmesini sağlayın, hayvanları teşvik edin. Merak duygusu teşvik olan çocuk öğrenmeye istekli olacak. Orayı merak ettiği için onu öğrenmek isteyecek. Kıymetli dostlar, hani şunu biliyoruz. Dünyadaki bütün keşiflerin altında merak duygusu yatıyor. O merak sayesinde insanlar bilimsel olarak ilerliyorlar. Bilimsel olarak bir şeyleri keşfediyorlar. İşte bunun altyapısının oluştuğu yer çocukluk yılları. Ne kadar çok çocuklara olumlu pekiştireçler, olumlu uyaranlar verirseniz, o olumlu uyaranlara tabi olmasını, olumlu uyaranlara maruz kalma kelimesini kullanmak istemiyorum da onlarla karşı karşıya gelmesini sağlarsanız bu çocuğun merak duygusu o kadar gelişmiş olacak. Başka neye faydası olacak bu merak duygusunun biliyor musunuz? Çocuk yarın kendi geleceğiyle alakalı, belki mesleki geleceğiyle alakalı, ilgileriyle alakalı, yetenekleriyle alakalı bir sürü soru işaretlerine sahip oluyor. Acaba benim yeteneklerim neler, ilgilerim neler, hangi meslekler bana daha uygun? İşte bu merak duygusu gelişen çocuk, keşfetmeye açık olan çocuk aslında dünyayı keşfederken kendisini de keşfediyor. Dünyayı keşfederken o dünyaya kendisini uyumlandırıyor. Kendisini de keşfettiğinde, yani ilgilerini, yeteneklerini, duygularını, hislerini keşfettiğinde bu çocuk, evet bu dünyaya daha iyi nasıl uyum sağlayacağı noktasında kendine bir yol çiziyor. Ve bunu hani işte bir mühendis gibi plan projeyle yapmıyor belki. O hayatın akışı içinde normal olarak o yetişkinler ne kadar çok onun merak duygusunu beslerseler, besleme ifadesini yine kasıtlı kullanıyorum. Ne kadar beslerseler, ne kadar çok farklı bu alanda merak duyacağı şeyle onu karşılaştırırsalar o kadar çok gelişimine katkıda bulunmuş oluyor. Bu güzel. Peki bazen çocukların bu merak duygularını biz ketleyebiliyoruz, engelleyebiliyoruz. Ne yaparak bunu yapmış oluyoruz? Daha başa dönelim şimdi. İlk başta ne demiştik? Çocuklar merak duygularını ilk başta nasıl keşfetmeye başlıyorlar? Ağız yoluyla, içe alma yoluyla. Ta o aylardan itibaren, ilk aylarından itibaren çocuk bulduğunu ağzına atıyor, bulduğunu ağzına götürüyor. Ebeveynde bir kaygı oluşuyor. İşte mikroplu olan bir nesneyi ağzına götürdü, oradan hastalık kapacak. Ne yapıyor? Elindekini hemen alıyor, yıkıyor, bir sürü steril ediyor veya her şeyi ağzına götürmesine engel olmaya başlıyor, ketlemeye başlıyor. Çocuğun merak duygusunun ilk ketlendiği alanlar bu alanlar olmuş oluyor. Çocuk bir şeylere merak duyuyor, keşfetmek istiyor, ebeveyni elinden alıyor. Bir daha keşfetmek istiyor, ağzına götürecek, o dur işte mikrop kapacaksın, hasta olacaksın endişesiyle tekrar ona engel oluyor. Ve çocuk neyi öğrenmiş oluyor? Engellenmişliği öğrenmiş oluyor. Peki engellenen çocuk hangi duyguyu yaşıyor? Muhtemelen öfke duygusunu yaşıyor. Ve bir süre sonra muhtemelen duvar örmeye başlıyor. Ve bir süre sonra muhtemelen merak duygusu azalıyor. Merak duygusu. Evet, merak duygusu belki hiçbir zaman bitmiyor fakat azalıyor. Veya merak duygusu merakını gideremediği için, tatmin olamadığı için yerini öfkeye bırakmış oluyor. Daha sonraki yıllarda geliştiğinde, büyüdüğünde, işte ne bileyim ben bir alan seçmek istediğinde, meslek seçmek istediğinde biz onlara ne diyoruz? İşte kendini keşfet, ilgilerini keşfet, yeteneklerini keşfet, hangi mesleğin sana daha uygun olduğunu keşfet. Çocuk ne diyor? Ben yeteneklerimi bilmiyorum, ben ilgilerimi bilmiyorum, ben neyi başarıp başaramayacağımı bilmiyorum. Bu cümleler niye çıkıyor çocuğun ağzından? Çünkü şimdiye kadar kendisini keşfetmemiş. Çünkü şimdiye kadar var olan o merak duygusu belki küçük yaşlarından itibaren engellenmiş. Engellenen bu çocuk, o merak duygusu gelişmeyen bu çocuk kendisini de tanıyamamış, çevreyi de tanıyamamış, dünyayı da tanıyamamış. Şimdi çevresi, yetenekleri, ilgileriyle alakalı keşif merak duygusundan bahsettik. Çok daha önemli olan bir şey var. Çocukların kendi duygularını merak etmesi, kendi duygularını keşfetmesi. Hangi durumda ben nasıl hissediyorum?
Bunu da keşfetmesi çok önemli. Ve bu konuda da ebeveynlerin çocuklara destek olması lazım. Yani kendi duygularını keşfetmesi noktasında yine çocuklara destek olması çok önemli. Burada da belki birazdan gelecek rol model olma mevzunda bunlara da değinmiş oluruz. Evet, merak duygusu dedik. Çocuğun geldiği yeni ortama, yani dünyaya uyum sağlayabilmesi için ve bu dünyaya güvenli bir şekilde uyum sağlayabilmesi için etrafı keşfetmesine, tanımasına yardımcı olacak duygusudur ve ebeveynlerin bu duyguyu desteklemeleri, bu duyguyu tatmin etmeleri çok önemli diyoruz İsmail Hocam.
Musa Hocam, siz anlatırken burada ket vurma ile ilgili bir araştırma yapmışlar. Bir çocuk 18 yaşına gelinceye kadar anne babalar toplamda 148 bin kez çocuğa ketleme yapıyorlar. Yani çocuk bir yere tırmanmaya çalışıyor. Aman tırmanma düşersin, elleme, dokunma, o keser, o şunu yapar falan. Aslında kötü niyetle değil, iyi niyetle bunu yapıyorlar. Ama çocuk ne yapıyor? Tırmanamamayı öğreniyor. Ya da içinden bir şey diyor ki sen yapamazsın, sen başaramazsın, sen şöylesin falan. Siz anlatırken bu rakam aklıma geldi. Hemen hesap yaptım. Günlük 22 kez anne babalar çocuklara ketleme yapıyorlar ortalama. Buna karşılık olumlu anlamda yapabilirsin, başarabilirsin gibi ketlemeyip tam tersi teşvik edici cümleler, ifadeler 11 bin. 18 yılda 11 bin. Yani 148 bine 11 bin muazzam bir fark. Dolayısıyla sizin verdiğiniz örnek çok güzel. Çocuk yetişkin oluyor, ergen oluyor. Hani bir şey yapmak istiyor ama içinden bir şey onu tutuyor, frenliyor. Sen yapamazsın. Niye? Çünkü hep onu duymuş. Günlük hayatta onu duymuş, anneden onu duymuş, babadan onu duymuş, çevreden onu duymuş. O ketleme önemli bir ketleme. Evet, güzel. Buyurun.
Şimdi İsmail Hocam, yani çok güzel açılım yaptınız, pencere açmış oldunuz bana şimdi. Yani yapılan araştırmalarda şunu fark ediyoruz. Entelektüel ebeveynlerin çocukları, onlar da daha entelektüel oluyorlar ve belki zekalarını daha üst kapasitede kullanıyorlar. Yani daha zekiler demek istemiyorum. Evet, herkes kadar zekiler belki ama kapasitelerini daha iyi kullandıkları için daha kendilerini daha iyi geliştiriyorlar, öyle söyleyeyim. Peki entelektüel ebeveyn dediğimizde işte akademisyen ebeveynler midir entelektüel olanlar? Hayır. Sanatla ilgilenen, sporla ilgilenen, kitap okuyan, dünyayı tanıyan, gezen, keşfeden, farklı farklı yerlere giden, belki farklı şehirlere, farklı kasabalara, farklı ülkelere, farklı coğrafi yerleri gezip tanıyan insanlar Entelektüel insanlardır. Ve bu insanların çocuklarına baktığımızda işte merak duygularını tatmin ettikleri için veya merak duygularını geliştirdikleri için o merak duygularının peşinden koşarak dünyayı o merakla keşfettikleri için o merakla keşifte hani daha iyi öğrenme oluyor. Alıcı bir öğrenme var yani. Merak ederek öğreniyorsunuz. O zaman zeka en üst kapasitede kullanılabilmiş oluyor. Bu çocuk kendini de daha iyi tanıyor, dünyayı da daha iyi tanıyor. Dünyayı daha iyi okuyor demek daha doğru belki. Dünyayı daha iyi okuyan. O yüzden hani şunun altını çizmek lazım. Yani entelektüel olmak demek ille şu kadar üniversite bitirmek, şu kadar okul okumak demek değildir. Hatta çevirip şöyle de söyleyebiliriz. Yani bir sürü okul okumuş ama entelektüel olamamış bir sürü insan da var. Dolayısıyla entelektüel olmak demek, kitap okumak demek, farklı farklı yerlere gidip gezmek demek, sporla ilgilenmek demek, sanatla ilgilenmek demek, kendisiyle ilgilenmek demek yani bedeniyle ilgilenmek, duygularıyla ilgilenmek, yetenekleriyle ilgilenmek, ilgi alanlarıyla ilgilenmek ve ne kadar çok farklı ilgi alanlarıyla ilgilenirse kendisini de keşfetmiş olacak. Şimdi böyle bir ebeveyn hayal edin, böyle ebeveynin çocuğu onun izinden gitmiş olacak. Ve böyle ebeveyn çocuğunun da o merak duygusunu keşfetmiş olacak. Onunla birlikte onun merak ettiği bir şeyi araştıracak. Hani kirlenmek güzeldir diyor ya, yani o benim çok hoşuma gidiyor. Ve çocuk orada kirleniyor, çamurlanıyor, üstü başı batıyor belki ama işte o çamurla oynamayı keşfediyor. Orada duygularını regüle ediyor. Orada çok şey öğreniyor yani aslında. Yani rahat bir şekilde güvenerek, bir şeyden korkmadan, endişe etmeden rahat bir şekilde istediği gibi davranmayı öğreniyor. Tek başına bu bile yeterli. Evet, hani orada da geleceğiz belki. Yani sınırlar çok önemli. Yani sınırsız özgürlük diye bir şey yok. Başka bir şey. Ama sınırsız özgürlük olmasın fakat çok da sınırlandırmayalım. Sınır olsun ama o sınır mümkün olduğu kadar geniş olsun. O sınırın içinde de çocuklar rahat bir şekilde hareket edebilsin. Evet, pandemi döneminde ne kadar olabilir, imkanlar ne kadar zorlanabilir bilmiyorum. Bazen evlere kapanmış oluyor insanlar, dışarıya çıkamıyor çocuklar. Ama mümkün olduğu kadar çocukların keşfedeceği şeyleri bulmaları ve onları keşfetmesine teşvik edilmeleri çok önemli diyoruz İsmail Hocam.
Evet. Öğrenilmiş çaresizlik kavramı var hocam. Çokça duymuşsunuzdur. Bu keklemeyle birlikte, engel olmayla birlikte sanırım çocuklar öğrenilmiş çaresizlik yaşıyorlar. Yapabilecekleri halde hala kafalarında bir şeyler onları kekliyor, tutuyor.
Evet.
Evet. Dakika ilerliyor ama yine hani aklıma geliyor, girsem mi girmesem mi, uzatsak mı uzatmasak mı diyoruz ama sonuçta başka programlar var. Devamlarını başka programlarda yaparız. Farklı deneyler var bunlarla alakalı. Maymunlarla alakalı da çok farklı deneyler var. Bir kafesin içinde maymunlar var ve yukarıda onların merdivenle ulaşabileceği bir yerde muz var. Tabii muzu gören maymun muzu almak için merdivenden tırmanmaya başlıyor. Suyla engelliyorlar. Oraya çıkmasını, yani orada onu yemesini, keşfetmesini de diyebiliriz. O alanı keşfedecek, onu bulacak, alacak, oradan gelecek. Engelleniyor. Suyla birlikte engellenmiş oluyor. Ve daha sonra o su sadece oraya çıkmaya çalışan maymuna değil, oradaki kafesteki bütün maymunlara su sıkılıyor. Dolayısıyla bütün maymunlar bundan rahatsız olmuş oluyor. Sonra bir süre sonra hangi maymun o merdivenden tırmanmaya çalışırsa o maymunu aşağı çekiyorlar. Çünkü cezasını hepsi çekiyor. Sonra yavaş yavaş bu kafesin içindeki maymunları değiştiriyorlar. Bu tecrübeye hiç sahip olmayan başka maymunlar geliyor. Tabii yeni gelen maymun sudan haberi olmadığı için oradan tırmanmaya çalışıyor. Merdivene çıkmaya çalışan maymunu diğer maymunlar geriye çekiyor. Dur oradan gitme çünkü su yiyeceğiz falan. Böyle böyle öyle oluyor ki bütün maymunları değiştirmiş oluyorlar. Kafesteki maymunların artık hiçbirisi suya maruz kalmamış ama öncekilerden öğrendiği bir şey var. Oraya tırmanılmaz. Oradan muzu almak için tırmanan bütün maymunları bir önceki maymunlar o yeni gelen maymunu hemen aşağı doğru çekiyorlar. Dur oraya tırmanma. Neyi öğrenmiş oldular? Evet ya bu yapılmaz yani bu zararlı bir şey, bu yanlış bir şey. O yanlışı diğerlerinden öğrenmiş oldu. Yani transfer olmuş oldu. Ben onu ketlersem, ben onu durdurursam, ben onu keşfetmesine engel olursam bu duygu, bu engellenmişlik, o belki hani beraberinde eşlik eden suçluluk duygusu belki öfke duygusu, belki yanlış yapmış olma, eksiklik duygusu diğer alanlara da transfer olacak. Çocuk hiçbir alanda artık özgür bir şekilde, rahat bir şekilde kendine güvenerek işe giremeyecek. Bu öğrenme alanında da böyle olacak. Bu yeteneklerini sergileyebileceği alanda da böyle olacak. Bu sosyal ilişkilerinde de böyle olacak. Yani gidip birisiyle bir arkadaşlık yapmaya çekinir olacak. Ona bir şey söylemeye çekinir olacak. Veya daha kötüsü kendini savunma noktasında da çekingen bir çocuk olmuş olacak. Kendisine belki başkası zarar verecek ama bu zarara karşı karşı gelemeyecek. Niye? Çünkü engellenmeyi öğrendi. Niye? Çünkü hani öğrenmiş çaresizlik dedik ya. Çünkü ben yetersizimi öğrendi. Ben beceriksizimi öğrendi. Ben eksiğimi öğrendi. Ben kendimi savunamam.
Benim yerime birisi yapmalı. Beklentiye giriyor çocuk bundan sonra yani. Benim yerime beni başkası korusun. Böyle çocuk zaten kendini dünyada güvende hissetmiyor. En ufak bir problem karşısında onunla mücadele etmek yerine ondan belki kaçmayı öğrenmiş oluyor. Ama kaçan çocuk başaramıyor. Yani üstesinden gelemiyor. Neyin üstesinden gelemiyor? Hiçbir problemin üstesinden gelemiyor. Hani vardır ya bazen veli toplantısında öğretmenler söylerler. İşte çok zeki ama çalışmıyor. İşte aslında zeki ama işte parmak kaldırmıyor. Yani zeki ama tahtaya çıktığında işte yapamıyor. İşte bunun altında yatan şeyler hep o engellenen çocuk. Şimdiye kadar engellenmiş, kendisini ifade edememiş, konuşamamış, duygularını söyleyememiş veya aslında yapabilecekken o yapmak için girişimde bulunmaya cesaret edememiş. Ama girişimde bulunmaya cesaret edemeyen çocuk ne oluyor? Bir şey öğrenememiş oluyor. Ondan sonra insanları hani kategorilere ayırıyorlar. Diyorlar ki bir yönetenler vardır, bir de yönetilenler vardır. Yani bir liderler vardır, öncülük edenler vardır. Yöneten deyince hani siyasi olarak yönetenleri düşünmeyelim yani. Hani öncüler vardır, liderler vardır, böyle önden gidenler vardır. Önden giderken arkasında iz yapan, yol oluşturanlar vardır ve o yoldan gelen diğerleri vardır. İşte o diğerleri engellenmiş olanlar, diğerleri merak duygusu beslenmemiş olanlar. Bırakın merak duygusunun beslenmemiş olmasını, merak ettiği anda, o ilk başladığı andan itibaren işte ketlenmiş olan, engellenmiş olan çocukları bu kategoriye koymak mümkün. Evet, uzun uzun bir konu. Daha konuşacak, söyleyecek çok şey var belki.
Benim de aklıma bir örnek geldi hocam. İsterseniz onu vereyim. Bir iki dakikamız var.
Evet.
Bu konuda çok örnek var. Hayvanlar dünyasında yapılmış, işte pirelerle ilgili var, balinalarla, köpek balıklarıyla ilgili var. Ama en çarpıcı anlattığımız konuyla örtüşen fillerle yapılan bir örnek var. Biliyorsunuzdur. Filler doğar doğmaz ayaklarından zincirle bağlıyorlar.
Evet.
O zincirin izin verdiği alanda hareket edebiliyor. Belli bir süre sonra zincirleri kırıyorlar, kopartıyorlar ama fil o zincirin mesafesi dışına çıkmıyor. Ot var, karnı aç ama gidemiyor. Aslında ayaklarındaki zincir kırılmış ama kafadaki zincirler kırılmamış. İçinden bir ses diyor ki sen gidemezsin, engelin var, orayı başaramazsın. Sürekli böyle bir şey. Çocuklarımız bu noktada ketlenirse belli bir şeyden sonra çok anne babadan duydum. Ya diyor bu pazara gönderiyoruz, 2 kilo domates alıp gelemiyor, bakkaldan ekmek alıp gelemiyor gibi yakınmalara başlıyorlar. Niye? Çünkü o çocuğun kafasında ketlenmeler var. Kim yaptı bunu? Anne baba yaptı büyük oranda. Durum böyle. Hocam güzel bir konu.
Evet.
Bir bölümde bir harfi ancak bitirebildik. <laughs>
Evet. Bir iki ekleme yapayım İsmail Hocam. Şimdi hani çocukların merak duygusunu destekleyin diyoruz. Çocuk diyoruz, çocukluk diyoruz.
Yaşamın temeli, insanın temeli çocuklukta atılıyor. Hani terapilerimizde şunu görüyoruz, insanlarla konuşurken yani büyük çoğunlukla insanlar çocukluğundan kopamıyor, çocukluğundan ayrılamıyor, çocukluğundan ayrışamıyor. Ve o çocukluk yıllarına baktığımızda, çocukluk yıllarındaki travmalarına baktığımızda çoğunlukla ebeveynlerle alakalı travmalar var. Annesiyle alakalı var, babasıyla alakalı var. Belki aynı evde yetiştiği diğer kardeşleriyle ilgili var. Belki şu anda yapılan davranışlar, hani yapılırken, anne baba davranırken o çocuğa o kadar etki edeceğini düşünmeden yaptığı o davranışlar çocuğun zihninde, çocuğun algısında, çocuğun iç dünyasında büyük yer ediniyor. Büyük izlere, derin izlere sebebiyet verebiliyor. Ve işte yıllar sonra biz terapilerimizde ne yapmaya çalışıyoruz? O izleri, o çocuğun zihninde kalan o algıları değiştirmeye çalışıyoruz. Ta yıllar önce çocukluk yıllarında yaşadığı o travmaları şimdi onların etkisini azaltmaya, onların etkisini yok etmeye çalışıyoruz. Ama nasıl yapmaya çalışıyoruz bunu? İşte çocukluğundan onu ayrıştırarak. O zaman demek ki çocukluk yıllarında anne babaların, ebeveynlerin çocuklara yaptığı her davranış çok önemli. Onlara verdikleri her mesaj çok önemli. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Ben ebeveynlere onu söylüyorum. Attığınız hiçbir tohum boşa gitmiyor. Hiçbir tohum boşa gitmiyor. Yani bu tohum işte bazen hani güller, zambaklar şeklinde açıyor ama bazen de istemediğimiz bitkiler şeklinde de açabiliyor. O yüzden hangi tohumları attığımıza dikkat etmek lazım. Yaptığınız her davranış, söylediğiniz her söz, attığınız her bakış, her mimik onda bir anlam ifade ediyor. Ya bu çocuk beni takmıyor gibi düşünseniz de ona bir şekilde bilinçaltında o izi, o mesajı, o duyguyu vermiş oluyorsunuz. Ve bazen evet kötü duyguyu çocuklara atmış oluyorsunuz. Dikkatli olmak lazım. Her davranışımıza dikkat etmek lazım.
Evet Musa Hocam, ağzınıza sağlık. Evet kıymetli dostlar, çocuk eğitimi önemli ama şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Her çocuğun karakteri birbirinden farklı, kardeş bile olsalar. Dünyada ne kadar çocuk varsa o kadar da her bir çocuk için ayrı bir kitap yazılabilir çocuk eğitimiyle ilgili. Evet, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Musa Hocam ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki bölümde hangi harfe geldik hocam? N harfine.
N harfine geldik.
N harfine devam etmek dileğiyle diyorum.
Evet.
Herkese hayırlı günler diliyorum.
Evet, hayırlı günler kıymetli dostlar. Sağlıcakla kalın.